Dolaştırmasın diye. Burada Allah Allah kırmızı almış. Dolaşır o dolaşır. Bir yere gitmez. Çok güneşte kalmış yani.
Bu nereye takıyor lan?
Artık en son mecbur kaldığımızda küçüklerde kullanacağız ya.
Ya video çek.
Çekeyim abi ne abi? Bir de biz seni çekelim dedim ya.
<laughs> Sağ ol Ali.
Hadi. Evet. Çek çek.
Hop. Oh, no, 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 gel.
Atarım ben sana.
Eyvah.
Kaçtı.
Lambuka kaptı.
Lambuka lan.
Allah Lambuka ile beraber.
Lambuka kaptı vallahi. Yakala lambuka yakala. Oh maşallah lambuka ya lambuka ya lambuka.
Enteresan bir video.
Ay, aa, çok güzel, çok güzel. Elinle çek yavaş yavaş.
Ah siktir götürdü.
Hadi bıraktı lan. Ama senin balık duruyor.
Balığın birini götürdü yalnız.
Balığın birini götürdü vallahi lambuka.
Aha.
Aşağıdaki balığı götürdü lambuka.
Götürdü lambuka.
Evet. Mak neydi?
Bir kabali de bir mercandı.
<laughs> Hayır.
Hadi bakalım rast gelsin.
Hayır da.
Makinelerden ses gelsin.
Haydi bakalım rast gelsin
Tamamdır abi.
<laughs>
bakalım.